Merhaba, iyi günler. Bugün 15 Temmuz darbe girişiminin dördüncü yıl dönümü. E, i̇ki gündür yayın yapıyorum. Bu üçüncü gün son olacak ve Türkiye'yi ilkinde Fethullahçılığı, daha sonra AKP ve Erdoğan'ı değerlendirdim. Şimdi Türkiye'yi genel olarak ele almak istiyorum. E, 15 Temmuz denince akla Boğaziçi Köprüsü geliyor ve zaten adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Burada hayatını kaybedenlerden Erol Olçok arkadaşımdı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın reklam işlerini yapan, haklı e, tanıtım işlerini yapan e, benimle aynı yaşta e, ve yanında da en büyük oğlu, o sırada yanılmıyorsam 17 yaşındaydı. Abdullah Tayyip oğlunun birlikte köprüde gittiklerinde orada ki çatışmada askerler tarafından darbeye katılan askerler tarafından öldürülenlerin arasındaydılar. Bir kere daha Erol'u, oğlunu ve tüm hayatını kaybedenleri saygıyla ve rahmetle anıyorum. çok kötü bir gündü Türkiye'nin hafızasında siyasi hafızasında ama genel hafızasında hep bir kara gün olarak hatırlanacak ve buradan umarım Türkiye gereken dersi çıkarır. Fakat çıkardığı konusunda şu ana kadar 4 yıl içerisinde çok ciddi şüphelerim var. Şu gördüğünüz fotoğraf Boğaziçi Köprüsü'nden, yeni adıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nden. Ee, o fotoğraf aslında 4 yılda, Türkiye'nin 15 Temmuz'dan bu yana 4 yılda ne halde olduğunu, durumunun ne olduğunu anlatmak için herhalde ideal bir fotoğraf. Ee, çok kötü yıprandı ülke. Çok ciddi bir şekilde yıprandı. Siyasi olarak, ekonomik olarak. Tabii ki bunun tek nedeni darbe girişimi değildi. Ve arkasından ona verilen cevaplar değildi. Başka bir yıl bölgesel, stratejik ve ekonomik ve en son görüyoruz salgın gibi hususlar da eklenince son 4 yılın Türkiye için işte parlak geçmediğini söyleyebiliriz. Ama halbuki bu 4 yıl aslında başkanlık sisteminin kendini göstereceği, Türkiye'nin uçuşa geçeceği yıllar olacaktı olmuyor. Dün yine kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı konuşmada Türkiye'nin salgını bir fırsata çevirmek için her şeye sahip olduğunu ve yakında bunun gerçekleşeceğini söyledi. Ekonomik anlamda ve dünya çapında Türkiye'nin öne çıkacağını söyledi ama bu sözleri değişik zamanlarda hep işittik ama olmadı. Türkiye şu anda hiç de iyi bir durumda değil halbuki böyle olmayabilirdi. 15 Temmuz getirdiği bütün kötülüklerin yanında hep böyle olur zaten. Aynı zamanda bir fırsat oldu. Keşke olmasaydı ama bir yerden sonra darbe girişimi bastırıldıktan sonra Türkiye aslında çok iyi bir fırsat yakalamıştı. O fırsatta Türkiye'nin yeniden demokratikleşmesi, yeniden güçlenmesi ve iç barışını tam anlamıyla yeniden tesis etmesi. Ama dünkü yayında da e, geniş bir şekilde ele aldığım gibi Erdoğan bunu bir başka şeyin fırsatı olarak gördü. Bunu Türkiye'nin yeniden demokratikleşmesinin değil, Türkiye'deki kendi tesis ettiği tek adam rejiminin daha sağlam temellere oturması için bunu bir fırsat olarak gördü. O hal ve o halle beraber yaşanan uygulamalar, o hal kalktıktan sonra da sürdürülen e, o halimsi uygulamalar örneğin e, HDP'li belediyelere kayyum atanması yeniden 31 Mart seçimlerinden sonra da tekrarlandı. KYK'larla sadece Fethullahçılarla ilişkisi olduğu düşünülen kişilerin değil her türden iktidarın hoşuna gitmeyen insanın tasfiye edilmesi, bunların hiçbir suçunun, önemli bir kısmının hiçbir suçunun olmadığını kanıtlanmasına rağmen, haklarında bir mahkeme kararı olmamasına rağmen tekrar işlerine dönmelerinin engellenmesi gibi Türkiye bu son dört yılda gerçekten kara bir dönemden geçti ve geçiyor. Buradan nasıl çıkacak açıkçası çok ciddi soru işaretleri. Peki burada Erdoğan'ın bir tercihini gördük. Erdoğan Voyon'da bir tercih yaptı. Bahçeli'yi de yanına aldı. Yani MHP'yi de yanına aldı ve ilginç bir şekilde Fetullahçılarla işbirliği yaptığı dönemde tasfiye ettiği Türkiye'deki eski devletin güçlü unsurlarından bazılarını hepsini değilse bile bazılarını ya da onlara yakın bazı kişileri de yanına kattı. Yani dünün düşmanları bugün müttefikleri oldu ve onlarla birlikte Türkiye'de otoriter bir nizamı tesis ediyor, etti. daha da sertleştirmeye çalışıyor ama bu bunu yapabilmesi için yeterince güçlü değil. Buna karşı kim ne yaptı? Aslında sorun biraz da burada. Bu sadece Erdoğan, Türkiye'nin kaderi sadece Erdoğan ve ona destek veren kişiler tarafından çizilebilecek durumda değil. Türkiye çok daha büyük bir ülke, Türkiye çok dinamik bir ülke, genç bir nüfusu var, çok köklü kurumları var, sivil toplum anlamında bir deneyim var, medyası vardı artık. Bunların hepsinin yanına belki bir dı eklemek gerekiyor. Bunlar Kademe kademe etkisizleştirildi, kimileri kapatıldı, yok edildi, tasfiye edildi, kimileri etkisizleştirildi, pasifleştirildi, kimileri de iktidarı tam anlamıyla bağımlı hale getirildi. Ki bunların içerisinde e, İslami cemaatlere ayrı bir parantez açmak gerekebilir. İslami cemaatlerin önemli bir kısmı da burada iktidarın yanında gönüllü bir şekilde yer aldılar. Hem iktidar bunu dayattı hem de onlar istedi çünkü Fethullahçıların yıkıntıları üzerinde onların boş bıraktıkları alanda devletin de yardımlarıyla, devletin sübvansiyonlarıyla, destekleriyle kendilerinin çok ciddi bir şekilde güç kazanabileceğini hesapladılar. Geçen süre içerisinde baktığımda aslında kof bir büyüme görüyorum birçok cemaatte ama bu cemaatlerin hiç birisi kendi ayakları üzerinde hani ekonominin tabiriyle konuşacak olursak öz kaynaklarıyla büyümüş cemaatler değil ya da öz kaynaklarıyla büyümeyle giderken birdenbire bu sübvansiyonları bu devlet eliyle önlerin açılmasını fırsat bilip onu geri plana iten ve bu anlamda da bir an, bir şekilde şişen yapılar oldular. Ve böyle oldukları ölçüde de aslında toplumdaki etkileri azaldı. Çok paradoksal bir durum ama sayı güçleri şiştikçe toplumdaki etkileri, inandırıcılıkları ve cazibeleri azaldı. Bir diğer husus tabi. Önceki yayınlarda da söyledim ama bunu özellikle vurgulamak lazım. Bu savaş Türkiye'deki İslami anlatıyı, İslamcı anlatıyı yerle bir etti. Burada nedir? Cumhuriyetle beraber tanımlanan bir anlatı vardır. Her şey iyi gidiyordu. Yani çok iyi gitmese bile iyi gidiyordu. Hilafet vardı, şu vardı, bu vardı. Sonra cumhuriyet ve laiklikle beraber tek parti rejimiyle beraber İslam merkezden atıldı. Dindarlar merkezden atıldı ve buradaki mesele İslamcıların gözünde mesele o işte tek parti CHP zihniyetine karşı kendi eee savlarını ortaya sürmek ve dindarları yeniden merkeze taşımak ve diğerlerini tasfiye etmek böyle bir anlatı vardı. Cumhuriyetin ilk yılları hakkında anlatılanlar, 12 Mart dönemiyle ilgili anlatılanlar, kısmen 12 Eylül ama en son 28 Şubat dönemiyle ilgili anlatılanlar mağduriyetler hep bunun söylemin temeliydi. Ama burada gördük ki Erdoğan Gülen savaşında çok daha sert mağduriyetler yaşandı. Çok daha sert bir savaş yaşandı ve bu savaş o güne kadar yapılan anlatıyla hiçbir şekilde uyuşmayan bambaşka bir savaş oldu ve bu anlamda Türkiye'deki cumhuriyet sonrası İslamcı anlatı büyük ölçüde çöktü. Hala yaşatılmaya çalışılıyor. Ayasofya'nın yeniden açılması bir anlamda ...öyle görülebilir. Bu anlatı çöktü. Bu anlatının çökmesinin dışında da... ...siyasi alanda... ...güçlü olan... ...siyasal İslam'ı merkezleştirmiş olan... ...AKP ile... ...sosyal alanı merkezleştirmiş olan... ...Fetullahçılığın... ...bu Kıyasya Savaşı... ...aslında İslam'a yönelik... ...ilgiyi de... ...çok ciddi bir şekilde azalttı. Çok ciddi sorgulamaları beraberinde getirdi. Yani bu güçler savaştıkça, bu güçler savaştıkça aslında birbirlerine zarar verdiler. Ama genel olarak Türkiye'deki İslami harekete zarar verdiler ve İslamiyet'in kendisine de zarar verdiler. Bunun etkilerini görmeye başladık. İleriki dönemde çok daha göreceğe benziyoruz. Bu anlamda bakıldığı zaman 15 Temmuz sonrasında her iki tarafında birbiriyle devlet ve Fethullahçılık arasındaki savaşta birbirlerine verdikleri zarar dışında çevrelerine verdikleri bir mahalle diyelim hadi bir kesime verdikleri zarar çok daha kalıcı oldu. Bu da aslında Türkiye'nin önüne yeni bir takım fırsatları açmayı sağladı. Fakat burada işte diğer güçler diğer siyasi güçler, toplumsal güçler bu durumu yeterince değerlendiremediler. Bu durumu değerlendirme konusunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun nispeten belli bir aşamadan sonra bazı adımlar attığını düşünüyorum. Bunun sonuçlarını 31 Mart'ta da 31 Mart yerel seçimde de ciddi bir şekilde aldı. Bu aslında ilk cumhurbaşkanlığı seçiminde denenebilecek bir şeydi olmadı. Daha sonrasında ama 31 Mart'ta yaşandı. Bir diğer hususta aslında Ali Babacan'ın ve Ahmet Davutoğlu'nun kopuşlarının çok daha önce olması gerekiyordu. Ama her iki tarafta bu FETÖ muhabbetinin, FETÖ suçlamasının ulu orta kullanılması nedeniyle çok çekindiler ve her şeyi çok geciktirdiler bu FETÖ suçlaması zaten son 4 yılın ana konularından birisi oldu. Şöyle düşünelim. Fethullahçılığın alabildiğine güçlendiği, devlet eliyle güçlendirildiği dönemde. Bir öncesi var. Fethullahçılığın daha önce kimse kendini kandırmasın, kimse kimseyi kandırmasın diye yaptığımda söylemiştim. Fethullahçılıkla önce Refah Partisi'nin yükselişini kesmek için ittifak yaptı Türkiye'nin merkezindeki bazı kesimler. Daha sonra AKP ile ittifak yaptıklarında da bu sefer AKP ile ittifaklarına destek vermek için işbirliği yaptı merkezdeki bazı kesimler. Dolayısıyla bugün Türkiye'de Fethullahçılarla Gülen'in bizzat kendisiyle gerek Türkiye'deyken Türkiye'de yüzde görüşerek gerek Pensilvanya'ya giderek ki orası bir nevi haç merkezine dönmüştü. Her sektörden, inanılmayacak şekilde her sektörden ekonomi, iş adamları, iş kadınları, siyasetçiler, e, sivil toplum kuruluşu e, iddialı kurumların, e, meslek kuruluşlarının yöneticileri orayı e, bir şekilde ziyaretkağı çevirmişlerdi. Çünkü birçok iş Ankara'dan olduğu kadar Pensilvanya'dan da yürüyordu. Ve sonra savaşla beraber petullahçılıkla savaşla beraber bu insanların hepsinde ayrı ayrı korkular çıktı. Nedir? Bu geçmişte kurmuş oldukları ilişkinin masaya yatırılması. Bazılarının başına çok kötü şeyler geldi. İşlerinden özgürlüklerinden oldular ya da e, hapse girdiler. E, işlerinden atıldılar ya da iş yerlerine el kondu vesaire. Ama birçoğu burada bir şekilde ee, başlarına bir şey gelmemesi için haddinden fazla iktidara kendilerini kanıtlama yoluna girdiler ve herkesten daha sert Fethullahçı karşıtı oldular ve olayı iyice zehirlediler. Türkiye'de darbenin Fethullahçılığın sağlıklı bir şekilde, verimli bir şekilde tartışılabilmesinin önündeki en büyük engellerden birisi aslında bu kraldan çok kralcılardır. Fethullah severlikleri ne kadar aşırıysa Fetullah düşmanlıkları o kadar aşırı olan kişilerdir. Bunların tabii ki en çarpıcı örneği itirafçılar. İsimlerini bile anmaya gerek yok. Ama itirafçıların dışında da çok sayıda kişi ki bunların önemli bir kısmı geçmişte Fetullah Gülen'le ya da onun insanlarıyla aynı kareye girebilmek için can atan kişilerdi. Şimdi başka bir yere geldiler. Türkiye'de bu olayın sahici bir şekilde bütün boyutlarıyla tartışılmasının önde öncelikle iktidar engel oldu. Ardından bu söylediğim kişiler oldu. Yani kendi geçmiş ayıplarını örtmek isteyenler oldu. Bir diğeri de Fethullahçılıkla çok da fazla savaşmanın aslında Erdoğan'a yaradığını düşünenler oldu. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Böyle bir anlayış yurt içinde ve yurt dışında çok var. Siz Fethullahçılığı eleştirdiğiniz zaman Erdoğan'a yanaşmış gibi gösteriliyorsunuz. Böyle bir şey Allah'ın emri değil. Böyle bir şey zorunluluk değil. Önemli olan burada tüm boyutlarıyla her iki tarafı da eleştirmek. Her iki tarafı da eleştirirken her iki tarafa eşit mesafe olmak falan gibi bir dert söylemiyorum. Burada yapılan bir darbe girişimi var. Tabii ki bunun vebali çok ağır ama onun dışında bu ülkenin darbe girişimine gelmesinde çok ciddi katkıları olan ve ardından darbe girişiminin peşinden de bununla gerçek anlamda hesaplaşmayı yapmayan bir iktidar var. Dolayısıyla burada her iki tarafı birden eleştirebilmek çok mümkündü, hala mümkün ve Türkiye'nin ihtiyacı olan da buydu. Ama genellikle yapılan, genellikle yapılan tarafların birisine çok fazla dokunmadan diğerine yüklenmek özellikle Fethullahçılar şunu çok iyi yapıyorlar, hala bütün güçsüzlüklerine rağmen, kendilerine yönelik her türlü eleştiriyi bir Erdoğancılık olarak sunmayı beceriyorlar, hala büyük ölçüde, hala becerebiliyor olmaları da bu ülkenin gerçekten acı durumlarından birisi. Son bir noktaya değinmek istiyorum, Fethullahçılığın içerisinde yer alıp oradan, gerçekten kopuş yaşayan ama bir itirafçı pozisyonda olmayan bazı isimler var. Bu isimlerin Türkiye'deki kamusal alanda bazı tartışmalara çekilebilmesi çok iyi olurdu. Bunu yapmak açıkçası cesaret ister. Bu kolay kolay yapılabilecek bir şey değil. Ama bunu bir an önce Türkiye'nin gündemine alması gerekiyor. Yani Fethullahçılığı içeriden eleştiriyi itirafçılara bıraktığınız zaman çok fazla yol alamıyorsunuz. Çünkü iftirafçılar bir doğrunun yanına iki yalan da ekliyorlar ve yaptıkları değerlendirmenin herhangi bir analitik değeri yok. Ama bazı isimler var özellikle sosyal bilimler alanında ihtisaslaşmış bazı akademisyenler yurt dışında yaşıyor çoğu. Çok ciddi, çok e, önemli ve Türkiye'nin çok yararına bir takım tartışmalar geliştiriyorlar. Ancak bu tartışmalar Türkiye'de yeterince hak ettiği bir şekilde yer bulamıyor. Bunun bir şekilde çözülebilmesinin Türkiye'nin çok hayrına olduğunu e, belirtiyorum. İsim anmak istemiyorum çünkü isim anarak onları e, zaten çok da iyi bir durumda hayat sürdük, sürdürdüklerini düşünmüyorum. Daha da zor durumda bırakmak istemediğim için. Evet, tekrar 15 Temmuz darbe girişimini, yıl dönümünde burada hayatını kaybedenlere tekrar rahmet diliyorum. Çok zor bir gündü, geceydi özellikle. Türkiye bunu bir şekilde atlattı. Umarım bu işler bitmiştir. Darbe evestileri artık böyle bir şeylere kalkışmazlar. Ve de umarım Türkiye, 4 yılı boşa harcamış olan Türkiye bundan sonra 15 Temmuz'u gerçek anlamda Türkiye'nin demokratikleşmesinin bir miyank taşı olarak kullanabilir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. iyi günler.